Jadon Sancho dönemi bitti. Manchester United'a veda etme zamanı geldi. İngiliz kanat oyuncusu kulübe Old Trafford'dan ayrılma isteğini iletti ve teknik projenin bir parçası olduğunu hiç hissetmediğini itiraf etti. 2021'de 85 milyonluk bir yatırımdan sonra, Kırmızı Şeytanlar formasıyla geçirdiği macera inişler ve çıkışlar, dışlanmalar ve kiralamalarla dolu oldu ve yeteneğini tam olarak ortaya koymayı başaramadı. Maaşında indirime gidecek Juventus bundan yararlanmaya hazır. Oyuncuyu çok istiyorlar. 25 yaşındaki Sancho, 350'den fazla profesyonel maça çıktı, 94 gol attı ve aynı sayıda asist yaptı. Mevcut maaşı 10 milyonun üzerinde olan Sancho, Juventus'un bütçesiyle ilgili olduğu için yaklaşık 6 milyon nete inmeye razı olacaktır. Manchester United, oyuncu için 25 ila 30 milyon arasında istiyor ancak Douglas Luiz ile bir takas gibi alternatif formülleri de olabilir.